Milliyetçi Hareket Partisi'nde beklenen görevden almalar gerçekleşti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi Başkanlık Divanı, Samsun, Elazığ, Tokat, Kırklareli, Tekirdağ, Bayburt, Gümüşhane ve Çorum il teşkilatlarıyla Elazığ, Bayburt ve Gümüşhane Merkez İlçe Teşkilatlarını yeni teşkilat kuruluncaya kadar kapattı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde daha önce de Denizli, Aksaray, Uşak ve Kilis il teşkilatlarıyla Aksaray Merkez İlçe Teşkilatı kapatılmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilat İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Şevkat Çetin'in konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Yorulmuş, verilebileceği hiçbir şeyi kalmamış AKP
Parti tüzüğümüzün 52. ve 54.
zamanı geldi.
maddelerinin tanıdığı yetkiye istinaden Elazığ, Samsun, Tokat, Kırklareli, Tekirdağ, Bayburt, Gümüşhane, Çorum İl, Elazığ Merkez, Bayburt Merkez, Gümüşhane Merkez İlçe Teşkilatları MYK'nın verdiği yetkiye dayanarak Başkanlık Divanı tarafından tüzüğümüzün 34.
Geleceği yeniden inşa etmeye, insanlarımıza daha huzurlu ve ümit dolu bir Türkiye vermeye biz hazırız. Gelin 7 Haziran'da ülkemizin geleceği hakkında en doğru kararı birlikte verelim.
maddesine göre yeni teşkilat kuruluncaya kadar kapatılmıştır.
Seçimler milli iradenin son sözü söylediği yerdir.
Bu karar il başkanlıklarına ve valiliklere bildirilmiştir.
Demokratik rejimlerde hükümetler
Tüzüğümüzün ilgili maddeleri gereğince disiplin işlemleri de devam etmektedir.
isterler.
Kesin kararın verilmesi akabinde kamuoyu bilgilendirilecektir.
Hale gelen hükümete
Milliyetçi Hareket Partisi'nde tüzük kurultayı isteyen 543 delege arasında yer alan Samsun İl Başkanı Ömer Süslü de teşkilatın kapatılmasıyla yönetimi ve kurul delegeleriyle birlikte görevden alınmış oldu. Süslü, genel merkezden böyle bir karar çıktığını duyduğunu ancak kendisine henüz tebliğ edilmediğini söyledi. Süslü, olağanüstü genel kurultay yapılması için imza verenlerden olduğum için partimin genel merkezi tarafından görevden alınmam konusunda karar çıktığını öğrendim. Ancak bana şu an tebliğ edilen bir şey yok. İmza veren 16 il başkanının görevden alındığını ve peyderpey kendilerine tebliğ edildiğini öğrendim dedi. Süslü'nün sosyal paylaşım sitesinde 21 Şubat tarihli paylaşımı ise görevden alınmayı bekliyordu yorumlarına neden oldu. Süslü sosyal paylaşım sitesinde il başkanı seçilmesinin birinci yılını değerlendirdiği yazıda, söz verip de henüz yapamadığım iki projemizden birisi olan ülkücü şehit ailelerimizden birer kişiyi Umre'ye gönderme projemizi 3 Mart tarihinde görevden alınsak da 5 aileyi göndererek gerçekleştireceğiz. Diğer ve son sözümüz olan Siyaset ve Liderlik Akademisi ile gençlerimizi yetiştirmek için hazırladığımız ve lansmanını yaptığımız sözümüzü gerçekleştirebilmekse maalesef nasip olmadı ve olmayacak gibi de görünüyor. Hatasıyla, sevabıyla geçen bir yılda bizden desteklerini esirgemeyen tüm dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu bir yıl dönümü yazısıdır, asla bir veda yazısı değildir. Aksine her şeyin yeni başladığının bilinmesini istiyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Güneşin bize sözü var. Bir gün mutlaka Milliyetçi Hareket için doğacak ifadeleri dikkat çekti.
Hep.
Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilat İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Şefkat Çetin yaptığı yazılı açıklamayla Samsun İl Kurucu Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Taner Tekin'in atandığını da açıkladı. Dün parti genel merkezine çağrılan Tekin'e görevi resmen tebliğ edildi. Taner Tekin yaptığı açıklamadaysa şunları söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin vermiş olduğu bir karardır. Biz bu görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Samsun'da da uygulayacağımız politikalar insanlarımızı ayrıştırmak ya da insanlarımızı kutuplaştırmak değil. Aksine birlik ve beraberlik içerisinde hem ülkemizin hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugün içerisinde olduğu bu sıkıntıları aşabilmek adına elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız. Yani şu an için söyleyebileceklerim bunlardır.
Milliyetçi Hareket Partisi İlkadım İlçe Başkanı Hüseyin Ordu ise Ömer Süslü'nün haklı bir şekilde görevden alındığını ifade ederek görevden alınmak için elinden geleni yaptı. İlahi adalet gerçekleşti dedi.